<clears throat> Oyun Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Necat. Bugün sizler için Hexxit'in final bölümü diyeyim ben. Hani bu son bölüm olacak. Hani çünkü artık ben sikerim ben alacağım ha. Yani yapacak bir şey kalmadı artık. Baydı, ben de artık bitireceğim. Ama yine tabii ki de Minecraft'sız kalmayacaksınız. En sonunda Semih insanlara dönüş yapabildi ve bu ne lan? He, lag oldu şu an. Bu kadar. Alev. Ya şunu kapat. Hatta şöyle boşa git, birkaç tanesini de silelim. Her neyse işte onunla biraz video çekeceğiz şu an. Yemek yemeye gitti. Onu beklerken dedim bir video çekeyim. Bir de birkaç şey de bahsedeceğim. Şimdi bir arkadaşımız uyardı. Ben birazcık araştırdım fakat yine de bu konuda biraz size bilgi vermek istiyorum. Şimdi kanalımız hani Allah bismillah. Hani ilk açıldığından bu yana iyi, yani kaç ay, 9 ay civarı bir şey oldu ve 6000 abone yakın bir, 6400 abone yakın bir sayıya ulaştık. Hani ve son günlerde hani günde 50 abonenin 100 abone falan, ya 50 100 gelmiyor da hani 45-30 45-30 çoğunlukla. Bu düzeyde abone gelmesi birazcık da aslında şaşırtıcı hani bir günde nasıl bu kadar geliyor yani, böyle tam çok büyük kanallara arada sırada günde 250-300 abone geldi oluyor. Tam ona bir şey diyemiyoruz ama hani yani belki biz hani gereğince alıyoruzdur da biz bilmiyoruzdur, bilmiyorum. Ve şu an sesim kısık. Çok değişik çıkıyor. Her neyse. Bu yüzden hani kimileriniz hani düşünebilir hani bu kanal nasıl böyle hızlı büyüyor, hile mi var diye düşünebilir. Hiçbir türlü böyle bir şey olmadı, olmayacak da, bunu kesinlikle söyleyelim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ya bizim tek sıkıntımız sizin aklınızda soru işareti kalmasın. Hani eğer biri bizim yerimize yapıyorsa bunu, hani o da şöyle düşünüyorsa hani biz bunların iyiliğini, hani bunlar iyi kanal diye düşünüyorsa bilsin ki öyle yaparak bize iyilik yapmaz. Hatta bize kötülük yapar. Çünkü hani biz bu işi bayağıdır yapmaya çalışıyoruz ve bence de yapabildiğimiz için hani tek başımıza ne kadar hani başarılı olamasak da, abi çok büyük şu ikisini yapıp bitireceğim. Olamasak da hani Semih'le beraber çektiğimiz videoları gerçekten ben bile hani eğleniyorum, gülüyoruz hani.
O yüzden tekrar söyleyeyim, hani herhangi bir ithamda bulunurlarsa size böyle bir şey için hiçbir türlü dinlemeyin, hani takmayın. Çünkü hani eğer böyle bir şey olacaksa, olsaydı zaten bu kadar ilerlemezdik. Bir zaman sonra zaten fark edilirdi ve Allahsız mısınız? Ne tövbe. Abi şu laftan nefret ediyorum ama söyletiyorlar ya. Kim ateş etti bana? Kim ateş etti? Anam, anam, anam. Bir dakika. Bam, bam da sana. Bir dakika. İki tane elmas blok var. Şöyle sileyim şunu. Heh, geldi. Burası bu kadar ya. Burada bir şey yok. Ben burayı biliyorum. Atla. Her neyse hani bunu biz söyleyelim de hani bizden çıksın da. Sonra zaten kimdi? Zaten YouTube hani ufak bir şirket, kanal diyecektim. Ufak bir şirket değil yani, kocaman tüm dünyada bilinen tanınan bir şirket. Hani böyle bir şey olsa direkt fark ederler ve hani cihazı, çünkü zaten bunun hakkında zaten YouTube'da da bir mesajlaşmamız da oldu. Hani adamlara ufak bir mesaj gönderdim. Hani bu konudan ne yapabiliriz diye. Adamlar bize yani şunu söyledi. Yani eğer böyle bir şey siz yapmadıysanız hiçbir türlü zaten ceza almazsınız. Ama tabii sizin parmağınız varsa tabii bu işte dedi. O zaman ne oldu lan? Amcıklar gel buraya. Bir dakika. Tek tek dalıyorsunuz ama. Bir dakika ama tek tek dalmıyorsunuz bak. Tek tek. Of. MLG. Var mı başka? Gel gel bak. Pat. Pat. Öl lan. Öl. Köpek. Çok kaşındın lan. Gelin lan köpekler. Bam, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Çık tahtanın arkasına. Arkadan vurunun ağzına sıçtım. Bir sana, bir sana. Bir dakika.
Şu Diamond başlığı alabilir miyim? Ne kadar az canı olsa da nefes alsın yeter diyoruz. Şu gemiyi de fethedeyim. Bu serimizi de bitirmiş olalım. Aslında güzel seriydi ya. Bayağı zevkliydi yani. Ben eğlenerek oynadım. Ama tabii şu olmasa ben bu videoyu şu an bitirmiştim. Yani şu gemi olmasa bu video şu an bitmişti. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Bir dakika, bu nerede? Ne oldu lan? Ne oldu? Sen mi caz yapıyorsun? Şöyle şunları da koy. Bu ne lan? Diamond Plated Scale Hem diye bir şey. Şöyle yapalım. Hiç önemli şeyleri alacağım. Sen gel. Sen gelme ya. Şöyle atayım. Sen gel. Şöyle yapacağım. Hadi gidiyoruz. Ben sizin hapislerinize mi düştüm? Böyle de çıktım. Ha, şuradan giriş varmış. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Kardeşim diyorum, adam bana ateş ediyor ya. Tamam. Bir oradan bir oradan. Kime? Kime? Kime lan? Ya o çok kaşındı. MLG. MLG. MLG diyorum sana. Dan dan dan. Tak. Bam. Ya bunlar böyle benim için bebek işte tabii, farkındaysanız şu an canım bile gitmiyor çoğunu öldürürken. Ben bunun sonundaki büyük hediyeyi bekliyorum. Yoksa bu kadar kasmam. Sonunda bir boss'la karşılaşacağızdır İnşallah. Bir dakika. Bunlar buranın orospuları olmuş. Çalışın lan köpekler, bundan sonra benim için çalışacaksınız. Çalış lan it.
Asiktir. Tamam. Dın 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 dın. Hani filmlerde olur ya, pa pa. İşte ay selam. Hadi hepiniz peşime gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz bak, hepinizi istiyorum. Seni istiyorum Pikachu. Seni, seni, seni de, seni de, seni çok istedim zaten. Sen çok zevklisin. Senin ağzına sıçtım. Sen öldün. Sen bam. Geber. Bu mu? Bu. Büyük ihtimal budur yani. Bir daha bakacağım. Hiçbir şey yoksa yapacağım şeyi çoğunuz tahmin etmiştir. Şunu kır, direkt üst kata çık. Şunun tepesine mi çıkılıyordu? Ha, onda da bir şey yok. Ha, şunun üst katı varmış bak. Kaptan. Sağda inecek var. Evet. Ha, durun bir dakika. Burnumu silmem lazım. Bir dur orospu çocuğu. Sana kim dedi gel? Kaptan misin? Ne kimsin? Bir dakika şu üst kata bir bakayım, ondan sonra seninle kapışacağız. Sikim yok. Sus sikerim ben onu ya. Sus sikerim. Nerede kaptan, nerede? Kaptanı getir bana. Sen misin lan kaptan? Ya oğlum öldün yani, bu kadar bakın. Farkındaysanız şu an benim ağzıma sıçmış. Gel gel içeride öldüreyim de seni. Ne verdin? Ninja Dagger. Boulder Filtered. Bir skin vermedim demiyor da. Tribal Boots giy. Değişik değişik şeyler giyelim bakalım da yok ki değişik değişik. Alın size şöyle. Fire staff'ımız vardı zaten. Backpack'te ne var? Bir bok yok. Bu ne boku yarıyor bilmiyorum. Hatta diyorum ki ben bir ayrı bölüm yapıp şu Ender Dragon'a mı gideyim? Evet. Hatta ben videoyu durdurayım. Ama yok yok, bitireyim bu videoyu. Bir videomuz daha var beyler. Bu final değil. Yarım final bu. Bu yarı final. Evet, bundan dışında bir video daha alacak. Onda da Ender Dragon'u sikeceğiz. Ne taraftaymış? Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.